Merhabalar, ben Zeynep Hazal Aksever. Bugün asit baz deneyi yapacağız. Malzeme olarak sıvı sabun, ılık su, karıştırmak için çay kaşığı, gıda boyalarımız, spatülümüz, karbonat ve limon suyumuz var. İlk önce gıda boyalarını sularımızı renklendirmek için kullanıyoruz. Şimdi gıda boyalarını ılık suyla karıştırıyoruz. Bardaklara sıvı sabun ekliyoruz. Sıvı sabun sıktığımız bardakları karıştırıyoruz. Her bir bardağa yaklaşık birer gram karbonat ekliyorum. Koyduğumuz karbonatları karıştırıyoruz. Karbonatı bu deneyde baz olarak kullanıyoruz. Sitrik asit bulunan limon suyu bardaklara ekliyoruz. Ortaya çıkan bu köpükler karbondioksit gazının verdiği nedenden dolayı köpürmeye başlıyor.